Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de Kova burcundan bahsedeceğiz. Evet, Kova burcuyla evlilik nasıldır? Kovalar arkadaşlar evliliklerinde genelde yapıcı taraflardır, sabreden taraflardır. Hatta kovanın kimseyle problemi olmaz kolay kolay ama içine attıkları artık buraya gelene kadar. Sizin her şeyinize saygı çerçevesinde e, hoşnut olabilir, ya hoşnutluk gösterebilir. Ayrıyeten e, mantığıyla hareket ettiği için de sizi evlilikte birçok kez yanlış yollardan da döndürebilir. Hamarattır, beceriklidir, e, yani elinden her iş gelir ama canı isterse bu arada. Evet, onun rahat tavırları ya da sizin böyle çok böyle aman aman bittim öldüm dediğiniz yerde kovanın size güç vermesi çok güzel bir şeydir ki zaten kova genellikle güç veren taraftır o rahat tavırıyla. Aslında kova da takıyor mu? Takıyor. Ama o sizin kadar öldüm bittim çaresizliğine atmıyor kendini. Her şeyden önce ailenizle çok güzel anlaşabilir. Ee, ne olursa olsun susmayı bile bilen, yerinde konuşan, yerinde davranan insanlardır kova kadınları. Kova erkeğiyle evliyseniz biraz şikayetçi olabilirsiniz. Özellikle onun ilgisizliği ya da onun rahatlığı, onun vurdum duymazlığı, kavga es- esnasında kaçması ya da siz böyle ağlarken karşınıza geçip sizi sinirlendirebilir, gülebilir. Bunları bir kova erkeğinde yaşayabilirsiniz. Tabii yükselen ve ay burcu farkı olabilir. Her kova erkeği de böyle olacak diye bir şey yok. Her şeyden önce kova erkeği e, üşengeçtir biraz aslında ama parlak fikirleri, parlak fikirleri ve zekasıyla da para kazanmayı çok iyi bilirler. Size çok akıl verirler. Sizi e, yeri geldiğinde çok eleştirebilirler. Hatta siz böyle e, suratı asık, uyuşuk ya da ne bileyim böyle bitkin, bakımsız gördüklerinde ise sizin yüzünüze kendinizi toparlamanız gerektiğini sert bir şekilde uyarı yapabilirler. Kova erkeğiyle evliysen canım, yani nasıl diyeyim ki sana şimdi ben? İlgiyi severler mi dersen çok böyle pohpohlanacak bir erkek değiller. Sadece onlarla eğlenin, gülün. Yani biraz böyle arkadaş ilişkisi çerçevesinde olun onlarla. Onlar çok fazla böyle vıcık vıcık ilişkileri de seven tip değillerdir. Tabii yine söylüyorum, her kova erkeği aynı değildir. Mesela yükseleni balık bir kovayla çıkarsan dersin ki bu nasıl bir kova, çok romantik. Değişebilir. Kova erkeği kova kadından ayıran tek özelliği varsa kova erkeği kova kadınına göre fazla vurdum duymaz, hazır cevap, e, karşıdakini bir anda böyle düşünmez, patavatsızlığı da vardır, pat diye kırabilir ve bunun da farkına varmayabilir. Siz söylediğinizde ise sen öyle yapmasaydın ben böyle yapmazdım diyerek kendini her zaman haklı görebilir cansınız.